Good morning. Morning. Wow, we have lots of angels.
Kebaba gel, kebaba, kebaba, kebaba. Dağlar var ya bu dağlar. Dağlar var ya bu dağlar. Gel dağlar.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ağla Yaylası'nda geçirdiğimiz keyifli kamp döneminin ardından yaklaşık 14 kilometre uzaklıkta bulunan Beyağaç ilçesine bağlı Topuklu Yaylası'na doğru yeni bir kamp alanı için rotamızı oluşturduk. Yolun oldukça virajlı olduğunu ve 1750 metre yükseklikten 1630 metre yüksekliğe doğru ineceğimiz için de keyifli bir yolculuk olacağını söyleyebilirim. Topuklu Yaylası Köyceğiz'e 40 kilometre, Beyağaç ilçesine ise 22 kilometre uzaklıktadır. Köyceğiz'den veya Gökçeova Göleti'nden Topuklu Yaylası'na gideceklere bu videonun fikir verebileceğini düşünüyorum. Köyceğiz Gökçeova Göleti yol videolarını daha önce yayınlamıştım. O videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Eğer izlemediyseniz videoların linkini video açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Hepinize keyifli seyirler dilerim.
Sağdaki yolu takip ederek yaklaşık 8 kilometre tırmanışın ardından 2050 metre rakımda bulunan Sandras Dağı Çiçek Baba Ereni'ne ulaşabilirsiniz. Çiçek Baba, Türk halk kültüründe önemli bir figür olan ve Anadolu'da özellikle Alevi Bektaşi inancına sahip topluluklar arasında saygı gören bir erendir. Gerçek adıyla Çiçek Baba olarak bilinen bu kişi, halk arasında sevgi, hoşgörü ve barış sembolü olarak kabul edilir. Çiçek Baba Ereni, her yıl Ağustos ayının son perşembe günü yöre halkı tarafından ziyaret edilir. Sandras Dağı'nda bulunan Çiçek Baba'nın anısına düzenlenen bu özel günde, ziyaretçiler tarafından adaklar kesilir, dualar edilir ve çeşitli etkinliklerle kutlanır. Eren Günü, bölgedeki kültürel ve dini geleneklerin önemli bir parçasıdır.
Rotanın geri kalan bölümünü bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.